Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce tanıtımını yapmış olduğum portfolyo sitemi e, deploy edip bir e, canlıya alma işlemini göstereceğim. Ve bunu ücretsiz yapacağız. Bize ücretsiz domain ve host sağlayacak bu site, göstereceğim site. E, daha önce çok hani web programmerlar arasında çok bilinen siteler bunlar. Netlify'dır, Heroku'dur vesaire. Biz Netlify kullanıyoruz çünkü en basit deploy etme şekli orada mevcut ve bunu birden fazla farklı şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi daha fazla uzatmayayım. Şu sitemizi bir an önce biz şeye alalım. Bu arada benim burada resmim vardı. O resim nereye gitmiş? Hızlıca ona bir bakıyorum. Tamam. Şimdi bir kez daha bakalım. Hani son bir kez bakalım. Daha sonra deploy işlemine geçelim arkadaşlar. Bakalım. Evet, buradaki resimler gelmiş. Çok güzel. Tamam. Gelmişler arkadaşlar. Şimdi bizim yapmamız gereken ilk şey şu: Netlify ortamına giriyoruz arkadaşlar. Netlify yazdık Google'a. Direkt ilk başta login olursanız arkadaşlar. Yani sizler sign up yapacaksınız. Muhtemelen ilk defa bunu görüyor olacaksınız. Login oldum şimdi. Benim daha önce burada yayınlamış olduğum bir sistem var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bana bir task olarak gelmiş bir N F T e, firmasından. Hani böyle bir şey istemişler ve benim bu task'i Netlify ortamına yüklememi söylemişlerdi. İşte MetaMask cüzdanınıza vesaire bağlanma işlemlerini vesaire yapmamı istemişler. Daha fazlasına girmeyeceğim. Neyse. Şimdi ikinci sitemi yayınlayacağım ben bu sitede. Nasıl yapacağız? Şimdi ona bakalım. Birinci yöntem şu arkadaşlar. Hani burada import an existing project deyip ki dedim. GitHub, GitLab, Bitbucket, Azure ortamlarından sizler yükleyebilirsiniz ki biz buradan yükleyeceğiz. GitHub'tan yükleyeceğiz. İkinci yapabileceğiniz şey şu arkadaşlar. Herhangi bir elinizde bir portfolyo sitesi yoktur. Hani bir siteniz yoktur. Burada start from a template diyerek kendinize uygun bir template seçerek size hazır verilmiş kodlar üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Bu tamamen Netlify tarafından sizlere ücretsiz sağlanıyor. Üçüncü olay arkadaşlar, deploy manual, manually diyerek manuel bir şekilde yükleme işlemine en aşağı inersiniz. Şuradaki görmüş olduğunuz kısma dosyanızı sürükle bırak yapar ve işlemin yapılmasını beklersiniz arkadaşlar. Bizler eğer ki hani daha önce React.js dosyalarını e, atmıştım ben. E, bir sorun yaşamamıştım fakat e, bu index H T M L'de bir sorun yaşarsam ben de manuel olarak yapacağım. Şimdi ilk olarak GitHub'tan yapmak istiyorum. Neden GitHub'tan yapmak istiyorum onu da söyleyeyim. Çünkü ben kodlarımda herhangi bir değişiklik yaptığım takdirde arkadaşlar GitHub'da güncelleme yaptığım anda burada da tekrardan güncelleme yapıyor ve başka bir işlem yapmıyorum. Ama ben buraya manuel atarsam güncelleme yaptığımda yeniden manuel olarak atmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden tekrardan söylüyorum. Şimdi devam edelim.
Buradan geldim, import an existing dedim. Tabii ondan öncesinde ben bunu gideceğim. Bir GitHub'da repository oluşturacağım. Buraya my portfolio site diyorum ve ilerliyorum. Create repository dedim. Daha sonra bana burada zaten talimatları kendisi veriyor. Ben belli bir aşamaya kadar kendim yapıyorum. Terminal dedim. Git git init dedim ve bu initialize'dan geliyor arkadaşlar. Buraya bir git dosyası oluşturtuyoruz. Daha sonra git add nokta diyerek bütün dosyaları ben sisteme aktarmak istenen bahsediyorum. Ardından commit m deyip ben buraya bir commit e, mesajı yazıyorum. İşte commit zaten mesaj. Neyse. My my portfolio site, istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Fakat bunun GitHub ortamında görüneceğini bilin yani. Ona göre şey yazın. Girip de oraya küfür yazmayın yani. Neyse. Daha sonra commit ettikten sonra bana diyor ki branch'ını main olarak işte. Benim branch'ım zaten main. Muhtemelen sizlere main olacak. Yani muhtemelen kesinlikle sizlere main olacak. Önceden bunlar master'dı arkadaşlar. Daha sonra efendi köle ilişkisi var tarzında bir düşünceye girirken GitHub tarafından bu main'e çevrildi. Sonuç olarak eğer ki master sizdeki şu anki eğer eski bir sürümünü kullanıyorsanız o zaman onu main'e çevirin arkadaşlar. Aşağıdakini hemen yapıştırdım burada, ne yaptı? Bizim e, U R L'imizi, yani bu yüklemek istediğimiz siteye burada linkini belirttik. Daha sonra push diyerek ben bunu buraya pushlayacağımın haberini veriyorum ve böylelikle arkadaşlar pushlama işlemi başlıyor. Bu işlem çok kısa sürüyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın yüzde kırk yedi elli iki falan. İnternet hızınızın yavaş olması çok ciddi bir önem arz etmiyor. Gerçekten de hızlı yapıyorlar. Şimdi ekrana yeniliyorum. Bakın benim bütün dosyalarım buraya gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Assetlerim, işte C V'm vesaire vesaire. İşte burada görmüş olduğunuz gibi gözüküyorlar. Neyse, devam ediyorum şimdi. Bu işlem bittiğine göre ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ben buradan GitHub diyorum ve buradan GitHub dos şey GitHub e, şifrenizi vesaire girmeniz gerekiyor ki Odora <laughs> konuşamadım. E, Türkçesini söyleyeyim. Biz burada bir yetkilendirme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. E, Authenticate ve Authorize mı? Öyle bir şeydi sanırım e, çevirisi, bilmiyorum, emin değilim. Şimdi benim burada bugüne kadarki bütün GitHub profilinde yayınlamış olduğum e, projeler geldi, repository'ler geldi. Benim burada portfolyomu bulmam gerekiyor. Bakalım hızlıca. E, Learn var. Portfolyo neredesin güzel kardeşim? Muhtemelen siz gördünüz de ben göremedim hala. Python. Heh, My Portfolio Site. Burada arkadaşlar buna tıklıyoruz. Daha sonra zaten branch vesaire bunları kendisi otomatik olarak algılıyor. Bu owner da sizin kendiniz olduğundan bahsediyor. Daha sonra buraya base directory'ye girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizim base'imiz nerede? Hani bizim sitemiz şurada, bir saniye. Ee, nerede? Heh. Bizim sitemizde arkadaşlar bakın indeksimiz, yani bizim başlayacak kısım home H T M L'iniz girişte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben dolayısıyla buraya gelip diyorum ki bu şekilde, yani ilk dosya da benimki. Sen merak etme. Deploy site diyerek arkadaşlar bu işlemi başlatıyorum artık. Bu deploying ediliyor. Şu andan itibaren bekliyoruz artık.
Tamam, processing süreci başladı. Hani bir sürece girdi. Ee, bu süreci işte artık tıklayarak burada görebilirsiniz deploy işlemlerini vesaire. Şu an deploy işlemi bitmiş gözüküyor arkadaşlar. Bakalım site is live diyor. Bakalım gerçekten de yayınlanmış mı yoksa bir sorun var mı? Bakalım bir. Tıkladık. Şu an siteye ulaşılamıyor dedi. Heh, siteye şu an ulaştı. Bakalım. Tekrardan açıyorum çünkü bir kasılma gerçekleşti. Heh. Bakalım şimdi arkadaşlar. Herhangi bir sorun gözükmüyor şu anlık. İnşallah içeride fotoğraflar da aktarılmıştır. Aynen, fotoğraflar burada. Learn. Şu bakalım karanlık tema çalışıyor. Renklendirme işlemleri vesaire çalışıyor. Learn more dedim. Burası geldi. Download C V dedim. C V'm indi. Cover letter dedim. Cover letter'ım indi. İşte service kısmına geldim. Service kısmı tamamdır. Buralar okey. Buralarda sorun yok. Ve buralarda problem yok. Aslında şurada bir problem var. Onu sonradan tekrardan ben güncelleme işlemini yaparım. Şöyle görürseniz daha iyi olur arkadaşlar. Şu an aşağı kısmı akmamış. Gördüğünüz gibi. Ha, ak. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse. Sonuç olarak arkadaşlar bakın başarılı, biz bunu buraya koyduk. Fakat bizim U R L'imizi gördüğünüz gibi arkadaşlar çok karışık bir U R L. Şimdi biz bunu güncelleyeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan deploy ortamına geldik. E, Makro Brain'e tıkladım. Geldim şu anda. Buradayım arkadaşlar. Ben buradan siteme, şu anki yayınlanmış olan sitem burası. Tıklıyorum. Burada domain setting var. Buraya tıkladım arkadaşlar. Burada şimdi domainimizle ilgileneceğiz. Add custom domain yazıyor buraya. Burada eğer ki arkadaşlar e, kendi domaininizi de bu arada hani özel olarak aldığınız domaini de bağlayabilirsiniz. Yok diğer türlü şey de yapabilirsiniz. E, adı nedir? Size verilmiş olan ücretsiz domaini de değiştirebilirsiniz. Mesela burada tıkladınız ya. Buraya gelip diyor ki size satın aldığınız, parasını verdiğiniz şeyi, domaini buraya girin, verify diyerek bağlama işlemlerini yapın. Yok benim ücretsiz mi kullanacaksan option'a tıkla, edit site name'de ve şurayı sil. Ben buraya diyorum ki Emre Mert yeterli. Save. Eğer ki böyle bir şey daha önce alınmadıysa arkadaşlar bana otomatik olarak bunu verecektir. Bakın tıklıyorum. emremert nokta netlify nokta app e, U R L ile bu benim sitem aktif hale gelmiş bulunmakta. Hemen hızlıca şuradan incele diyerek bakın mobil hali de bu şekilde bizlere gözüküyor deyip videoyu şimdilik bitiriyorum. Eğer ki dediğim gibi burada bir sorun yaşıyorsanız arkadaşlar, hani bu GitHub üzerinden atmakta bir sorun yaşıyorsanız yapacağınız şeyi tekrardan söylüyorum. Add new site deyip deploy manually diyerek şu en aşağı gelip buraya dosyanızı alıp sürükleyip bırakmak olacak. Neyden bahsediyorum? Hangi dosyadan bahsediyorum? Bakın şu dosyadan bahsediyorum arkadaşlar. Private. Ha. Şu dosyayı alıp burayı komple bırakacaksınız arkadaşlar. Bu dosya böylelikle buraya yüklenecek. Ve yüklendikten sonra size yine aynı şekilde bir e, U R L verecek ve yine aynı noktalarla e, şeyinizi değiştirebileceksiniz. Umarım Netlify'a nasıl entegre edeceğinizden vesaire anlaşabilmişizdir. Ee, eğer ki takıldığınız bir nokta olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışın bildiğim kadarıyla. Şu an ben de dediğim gibi bu site yayınlanmış durumda.
Sizler de şu adrese girerek, hatta linke de bırakacağım. Bu adrese girerek kendi bilgisayarınızdan buna artık bu dosyaya erişebileceksiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.